Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Essence Pendant'tan Skıll Quest çıkaracağız. Essence Pendant'tan Skıll Quest çıkarma yüzdesi 19. Şu an pazarda bayağı ucuz. 3.5 M'den başlıyor. Şöyle 4'e kadar gidiyor. En son 5'e de dayanıyor. Ben de buldukça 3.5 M'den topluyorum. Biriktirdiğimde sizlerle birlikte Skıll Quest çıkaracağız. Bakalım ne kadar kar edeceğiz, ne kadar zarar edeceğiz. Güzel bir video olması dileğiyle. Pendantları toplayayım. Sonrasında görüşmek üzere.
Takıları topladım. Aura 1'e geçtim. Aura 1'de kıracağım. Görüntü çok güzel. Fullledim. Ortalama 3 ile 5M arasından topladım. 4M desek 28 tane var. 28, 112M para harcamışız. Hadi 115 diyelim. Şu an pazarda tanesi 20M'e kadar düşüyor. 20-25M arası satılabiliyor. 20M'den düşünürsek 6 tane çıkması lazım. 6 tane çıkarsa bizi ne kar ne zarara düşürecek. Ama 7, 8, 9, 10'u zorlarsak çok çok güzel olacak. Bakalım bu videonun şansına bir like atalım, abone olalım. Hazırsanız başlıyorum. %19 ihtimal. Bir de üf yandı. Tüh. 2 de 1 çok çok iyi. 2'de 1 helal. 3'te 1 yandı. 4'te tüh. Ayırdığımızı, yer açtığımızı geri çağırdım. Tüh, bu da yandı. Kötü oldu bak. 5'teydi. Bu 6. Tüh. Yani 3 sıradan her sıradan bir tane alsak bayağı kötü. Uf, kötü oldu bak. 2 tane üst üste almamız lazım. Bak %19 ihtimal. Lan tüh. Sen ver, verdi. 2 tane tamam. Çok bekletiyorsun bizi ya. Harbiden çok bekletiyorsun. Niye çok yanıyorsun? Tüh, bu da yandı. Yakma be. Bu da yandı. Bu da yandı. Tüh, her sırada bir tane atarsa bizim işimiz çok kötü. Yok, olmaz. Bu da olmaz. Aha, üçüncüyü verdi. Şöyle 6. 7.'yi versin de rahatlayalım. Lan üst üste 2 tane 3 tane alsak olmaz mı? Aha 4 çok iyi. Hadi 5-6'ya gideceğiz. Hadi şuradan bir tane daha ver de 5'e 6'ya rahat gidelim. Tüh. Bu sıradan 2 tane almamız lazım. 6 Aha çıktı. 5 çıktı. Çok çok iyi. 6. 6 da çıktı. Helal. Lan 7. Tüh. Bir sakinleyelim. Bir sakinleyelim. Hadi. Kâra koşuyoruz. Şu an kâra koşuyoruz. 25M'den satmayı becerirsem 150M olacak. Ah tüh. Hadi. Şöyle. Şöyle. Bir totem. Evet 7. Çok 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 iyi. Çok bak bu videodan sonra var ya pazarda Essence Pendant bulamayacaksınız. Pendantları var ya götürecekler götürecekler. Lan 7 tanesi şu an 175 M. Paramızı ikiye katladık. 2'ye 2'ye. Tamam ilk başta ben 20 M'den hesapladım ama şu an çok çok iyi. Moraller mük. 175 M. 115 M harcadık. Yani ikiye katlamadık da ben onu biraz abarttım. 50 M karımız var. Kâra bak be. Lan sen de çıksan var ya şu son videonun şansına bir de sen de çıksan üf 200 M. Tüh yandı olsun. Bu da çok iyi. Lan bu da çok iyi. Vallahi süper süper. Arkadaşlar çok güzel geçti. Like atalım, abone olalım. Hadi göreyim sizi. Videomuz bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Vallahi hastayım. Bir geçmiş olsun yazarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Beni anlarım ki buraya kadar izlemiş, buraya kadar dinlemiş olursunuz. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.